Ya Allah! Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşa. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşa. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Allah Allah, Celil-i Cebbar, Muin-i Settar, Halikul Leyli ve Nehar, La Yezal Zülcelal, birdir Allah anın birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa, Ali evladı Resul-i Mücteba, İmdad-ı ruhaniyetine mücahidan fi sebilillah, Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Ebu'l Fetih vel Megazi, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin avn inayetine, bir cümle İslam alemin sıhhatü selametine, ordularımızın devamı muzafferiyetine, aziz milletimizin bekayı temadiyesine, üçler, yediler, kırklar geçenler demine devranına hu diyelim.
Eli kan, kılıcı kan, sine süryan, ciğeri püryan, meydanı şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız gazabımız, düşmana ziyan, Adil'den korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Zafer vaat ediyor Hazreti Estan. Uğrun açık olsun ey Serdar-ı Mücahit. Hüda kılıcını keskin etsin, ömrünü gün gibi medit. Fahri alemi hoşnut ettin, hak gazayı ekberin etsin mübarek ve said.
Nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin.
Ya Muhammed.